Kara kaş kara gözlere vuruldum Aşkın ateşine yanıp tutuştum Dedim yarim bir kerecik sevsene Dedi sen mahkumsun seni sevemem Çıktım kırklar dağın dağın başına Sardım esrarımı yarın adına Dediler yar zalimdir öldürmez Dedim öldür beni beni sen esrar Çıktım kırklar dağın dağın başına Sardım esrarımı yarın adına Dediler yar zalimdir öldürmez Dedim öldür beni beni sen esrar İnan yalnızlıktan çok korkuyorum İnan kendimi hiç bilmiyorum Dedim yarim bir kerecik sevsene Dedi sen mahkumsun seni sevemem Dedim yarim bir kerecik sevsene Dedi sen ma Kumsun seni sevemem Çıktım kırklar dağın Dağın başına Sardım esrarımı yarim adına Dediler yar zalimdir öldürmez Dedim öldü Beni beni sen esrar çıktım kırklar dağın dağın başına sardım esrarımı yarın adına dediler yar zalimdir öldürmez dedim öldür beni beni sen esrar.